Günaydın, günaydın arkadaşlar ve bugün 13 Kasım günü için benim tarot tahmin yorumum. Bugün su enerji dolu bir gün başladı ve bu su enerji adeta bize sakinleştirecek. Bizim yaşadığımız sıkıntılar üzerinde su serpecek. O kadar huzur dolu bir gün ki, o kadar sakin, huzurlu, mutluluk dolu bir gün başladı ki, çok uzun süre sıkıntı ve stres yaşadığımız için bugün bize ilaç gibi gelecek. Adeta iyileşeceğiz. Ruhsal olarak iyileşmek, onu diyelim. Psikolojik olarak iyileşeceğiz. Aynı zamanda eğer hastalıkları, bu güneş tutulmaları, ay tutulmaları olduğu zaman birazcık tabii ki kendini belli etmiş diyelim. Sizin hastalıklar da birazcık yavaş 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 gitmeye doğru başlıyor. Yani daha az ağrı olabilir diyelim inşallah. Yani güzel bir gün. Özel hayat için çok mutluluk dolu bir gün. Eğer teklif bekliyorsunuz, bugün tam zamanı evlilik teklifi. Eğer evliyseniz bugün sizin için mutluluk dolu bir gün, huzur için. İyi günler dilerim.